Uçurum kenarında yıkık bir ülke, türlü düşmanlarla kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni sosyete, yeni devlet. Ve bunları başarmak için arasız devrimler.
Herkes yakını görür, bazıları çok uzağı. Herkes bugünü ve yarını düşünür. Bazıları yıllar sonrasını. Mustafa Kemal Paşa on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastı ve o gün kurtuluş ateşini yaktı. İşgal altındaki bir ülkeyi bağımsızlık meşalesi altında topladı. Zafer üstüne zafer kazandı. Aklındaysa hep Cumhuriyet vardı.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Mustafa Kemal Paşa halkı ve orduyu bir araya getirdi. Düzenli bir ordu oluşturdu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni kurdu ve başkomutan olarak Kurtuluş Savaşı'nı bizzat yönetti. bin dokuz yüz yirmi ikide zafer kazanılmış, düşman orduları geldikleri gibi gitmişti. Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti milli egemenlik esasına dayanıyordu. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir deniyordu. Bu adı konulmamış bir cumhuriyet yönetimiydi. Cumhuriyetin ilanının önündeki en büyük engel saltanattı. bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide saltanatın kaldırılmasıyla bu engel aşıldı. Milli mücadelenin zaferle sonuçlanmasında tarihi bir görev üstlenen birinci dönem meclis üyeleri yeni seçim kararı alarak dağıldı. Yeni kurulan meclis Lozan Barış Antlaşması'nı onayladı. Bu milli bağımsızlıktı. Yeni Türk Devleti'nin adı henüz konulmamıştı. Şimdi siyasi rejime uygun devlet şeklini bulmak zorunlu hale gelmişti. Sistem artık işlemez olmuştu. yirmi beş Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte hükümet istifa etti.
Cumhuriyet adım adım geliyordu. yirmi sekiz Ekim gecesi Mustafa Kemal Paşa Çankaya Köşkü'nde bir yemek düzenledi. Aklında tek bir fikir vardı. Kurtuluş Savaşı'nı kesin bir zaferle taçlandırmak ve arkadaşlarına şöyle seslendi. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Mustafa Kemal Paşa hükümet krizini anayasa değişikliğiyle çözecekti. Formül ilk maddede yazılıydı. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir. Anayasa değişikliği yüz elli sekiz üyenin yüz elli sekiz oyuyla kabul edildi. Bütün milletvekilleri ayaktaydı. Salon yaşasın Cumhuriyet sesleriyle inledi ve alkışlar arasında Cumhuriyet ilan edildi. Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın yıllardır aklında olan milli sır artık gerçekleşmişti.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Sırada Cumhurbaşkanlığı seçimi vardı. Gizli oylama yapıldı. yüz elli sekiz milletvekilinin tamamının oyunu alan Gazi Mustafa Kemal Paşa yeni Türk Devleti'nin ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Kürsüye gelen Mustafa Kemal Paşa konuşmasını Türkiye Cumhuriyeti mesut, başarılı ve muzaffer olacaktır sözüyle bitirdi. Böylece Türk milletinin tarihinde yeni bir devrin kapıları açıldı. Cumhuriyetin ilanı sonrası yurdun dört bir yanında yüz bir pare top atışı yapıldı. Tüm ülke bu büyük zaferi bayram coşkusuyla kutladı. Cumhuriyetin ilanıyla başlayan devrimler sayesinde Türk toplumuna çağdaş uygarlık yolu açıldı. Ve Türkiye Cumhuriyeti bugün yüz yaşında.
Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Ne mutlu Türk'üm diyene.